Ona ne oldu lan ona? Oğlum. Ya. Oğlum bu ne? <laughs> Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. 300 mid ve ormanla beraber girdik. Şimdi sizlere güzel bir Moskov yapıştıralım bakalım. Karşımızda Kıvani var. Kıvani'yi birazdan kıvratacağız <laughs> arkadaşlar. Bu aralar demeyeyim de bugün bir keyfim yerinde. Bakalım videoya nasıl yansıyacak. Şimdi kral. Öyle ikimiz de vurmazsak bunun canı dolar. Vur bir tane de. Gerek yok, ben alırım kral. Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Şimdi bizimkiler buradayken hafif kafanı çöktük mü senin? Niye geri düştün çıktın sen böyle? Peki adam geleceği gördü. Burayı iteceğim, hemen şurada bir fight dönecek. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu aralar videolarımız gayet güzel izleniyor. Gayet de güzel destek oluyorsunuz. Ama mesela hocam kaçtılar galiba. 10K izlenen videolarımıza kral ölmeyin diye ittirdim ben bunu da, iyi ki ittirmişim, yoksa bizimki yatacaktı yere. 10K izlenen videolarımızın arkadaşlar abone olmayan 6000 kişi var mesela. Arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa destek olmanız lazım ki bizler de büyüyelim. Daha böyle seri seri ananı avradını. Seri seri içerikler atabilelim arkadaşlar. Yoksa yani hop hızlı büyüyemiyoruz maalesef. O yüzden destek olursanız çok seviniriz. Bu aralar gayet temiz videolar atıyorum sizlere. Temizden kastım böyle güzel videolar. O yüzden arkadaşlar videoya güzel bir like atarsanız, abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Her like, her yorum, işte her abonelik videoyu daha da böyle bir keşfete çıkartıyor. O yüzden bunlar önemli. Diyelim şöyle video kızışmadan ince şeylerimizi sizlere söyleyelim. Durum bundan ibaret. Mesela şu an 11.800'üz. 12.000'e falan yaklaşırsak çok seviniriz arkadaşlar. Diyelim videomuza başlayalım. Şimdi karşımızdaki eleman bizden güçlü. Bir de şey yazmışsınız her videoda işte karşındaki senden güçlü falan. Arkadaşlar Moss şu an aşırı güçlü değil. Bir de bazı ADC'ler buff yedi. Hani Beatrix bunların içinde yok ama Beatrix zaten başlı başına belalı bir şampiyon. 2 hero biliyorsunuz. Ama böyle eşek gibi oynarsa tokatlarım ben onu da. Eleman doşladı. Peki. Şimdi Alucard'dan görüşüm yok. Geldiği zaman direkt ittirip kaçacağım onu. Kötü oynadı eleman. Orada taramalı ultisini atsaydı, peşine sniper yapıştırsaydı muhtemelen. Yani dayak yerdik ama eleman onu güzel yapamadı. Ne oluyor orada? Orada bir tane skor geldi. Gayet iyi. Hoppala. Bu aralarda bir YouTuber'larla şöyle bir videolar çekmeye çalışacağım. Denk gelirsek güzel güzel videolar atacağım. Kanka 4 müsün? Hiç hasarımız yok maşallah. Öldüm öldüm. Adam ölmedi. Kule altının savunma şeyi var ya. Yeni gelen güncellemelerde rakibin kulesinin altına girdiğinizde savunma falan geliyor. O yüzden çok hasar atamadık da olsun, sıkıntı yok.
Oy, ne yapıyorsun sen manyak herif? Kafama geliyordu. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Düşünmedim değil. Şimdi bu eleman biraz çılgın. <laughs> Yani bilmiyorum güzel mi oynuyor, saçma mı oynuyor tam çözemedim, anlam veremedim ama birazcık çılgın bir arkadaşa benziyor. Oradan bir şey çıkıyor mu arkadaşlar? Hop WQ şöyle tertemiz sapladık kardeşim. Geldiğine pişman oldu. Kral sen çok güzel tuttun ama gel geri. Sen kesiyormuşsun zaten, bize çok gerek. Ölseydi bize güzel bir söverdi ama yani sövedebilir hala. <laughs> Yazık oldu. Oraya giremem. Ya şimdi niye gelmediniz diyecek. Arkada Glo geliyordu yani. Glo'ya Glo Glo demeden yani diğerine gel gel diyemezdik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı şöyle bir önden itelim. Burada ne var ne yok. Alucard Reis'in birazcık ormanlarını çalalım. Kaplumbağa varken hazır. Oralardadır diye düşünüyorum. Bayağıdır buff'ları deneme yapmıyorum. Bir deneme yapsam mı acaba? Dur dur, çalmaya çalışma öyle şey. İyi lan. Çocuğu tanımıyorum ama. Buna girmedik. Beni kastırmaya çalışıyor kral. Şimdi şöyle bir tane salladım oraya. Tutar diye düşünüyorum derken. Aynen kardeşim de doğru bana. Şimdi ne yapacaksın kral? Ha, öyle eşek gibi oynarsan öyle şey gibi ölürsün işte kral. Ne diyeceğimi bulamadım. Oraya bir şey uyduramadım. Şimdi gelen farmı önden iteceğim. Bitrix'in flash'ı falan dönmemiştir muhtemelen. Şu Dinom'la beraber. Ah be. Keşke diğer kostüme girseydik. Ejderhalar, dinozorlar. Burada ortalığı karıştırırdık. Şimdi ayakkabıyı şöyle bir bakıyorum. Hemen bir büyü direncini yapıştıralım. Bu elemanı ben geldiği zaman burada keserim ama Alucard'ın red'i yoktu. Buralarda değildir diyerekten. Ya hak bu yapalım diyecektim. Eleman zeki çıktı. Seni bu zekiliğine tebrik ederim kral. Ona ne oldu lan ona? Oğlum adam harbi sülük gibi. <laughs> Yani sülük gibi yapıştı, tam anlamıyla buydu galiba arkadaşlar. Harbi sülük gibi yapıştı. O ne oğlum? Ben de beklemiyordum bu hasarı. Ya tamam yani güzel vuralım, hep vuralım da o ne oğlum? <laughs> Çok keyif aldım. Şimdi kral buraya ne yapıyoruz? Hop hocam kafama geliyor, ne yapıyorsun? Şöyle pasifle 2-3 tane geçirdim ben onu. Oradan asistimizi aldık. Alucard Reis bizi kesmek istiyorsan gelebilirsin kral. Her zaman her daim hizmet verebiliriz. Gelmiyorsun peki. Ne varmış burada? Red mi varmış? Artık yok. Alamadık zaten. Artık bizim değildir hocam. Şimdi orada bir glow gördüm. Geldim ona da. Şöyle vursak bizimki ölse nasıl olur? Yok ya ayıp olur. Lan nereye gidiyor? Oy sen ne diyorsun? Gitti diğerini aldı. Yamyama bak. Yamyama bak. Ya hak dedik şuna da bir tane. Güzel.
Skorlar bizde kalmıyor. 8 asist yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şurayı da hemen şöyle güzelce bir dızlayalım. Bir de handcam videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bayağı görmeye başladım handcam, handcam, handcam. Ya atarız, handcam'de sıkıntı yok. Hemen yapıştırır çekeriz yani arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Bu da buff yedi bu arada sabah gelen güncelleme. <laughs> Kral buz pisti diğer tarafta. <laughs> Ne güzel çaldın lan sen onu. Flash mı attın? Niye öyle bir şey yaptın kardeşim benim? Beni düşündüğün için mi? Teşekkür ederim ama gerek yok da kral. Şimdi dediğim gibi handcam istiyorsanız ayarlayabiliriz arkadaşlar. Hala saldırı kritik videosu gelmedi diyorsanız çok haklısınız. O kadar çok haklısınız ki. Şu an çekebilirim ama niye çekmediğimi ben de bilmiyorum. Yazıklar olsun bana. Şurayı şöyle bir hızlayalım. Hadi lan niye dönmedin sen hala? Nasıl kulesin sen böyle? Düşsen artık. Manyağa bak. Şuradan bir tane... Dur bakayım. Bir tane menzili hak ettik. Aha da counterladım onu diyecektim. Arkasına dönmesi iyiydi. Hasar kasalım şuradan. Pasifle de bayağı... Hop. Hadi bakayım. Bak bakayım geldi mi? Kral oynayacağım mı? Burada bir satış var gibi. Ben böyle size takılıyorum ama buradan bir şey çıkmayacak. Lordumuz da yok. Artık var. Çıkacak şimdi. Dur bakayım ne yapıyorsunuz? Minyon yok. Bir şey yok. Hadi Lord alalım. Açılmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bunları beklemeyelim sabaha kadar. Hehe. Smite de atamazsın. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Nasıl çaldım ama? Biz adamı böyle kandırırız işte. Şimdi sana tek başına Lord aldıracağız orada. Çalış lan köle. <laughs> Beraber girdik diye böyle davranıyorum. Yanlış anlıyorsunuz sonra beni. Gelelim. YSS çok güçlü arkadaşlar ya. Niye bilmiyorum ama hayvan gibi buff yedi çar. Şurayı da şöyle bir ittirelim. 8K, 4K diffimizi attık her zaman olduğu gibi. Böyle bir parçalan be kurban olduğum. Oğlum ben buna çok vuruyorum. Ama böyle arkadan parçalanmayacaksın kral. Önden parçalanacaksın. Parçalı parçalı geleceksin. Biz de birleştireceğiz seni. Onu vurdu. Oğlum ben niye böyle vuruyorum? Niye vuracak? 4K öndeyim. Yardım yok gibi giriyorum. Hadi bakalım. Ya şu kalkana bastım ama ben 3-4 kere tıkladım ona. Şu arkaya Q attıktan sonra orada ölmesem manyağım, pentam, triple'ım, quadra kill'ım, yani her şeyim vardı. Hexagonal artık <laughs> neyse her şey vardı orada. Boşu boşuna şimdi yakıştı mı Mobile Legends sana? Hepsini keserdim. Ne yapıyorsunuz orada? Gus'u kestiler. Bu arada arkadaşlar o global custom hesap global 12 şu an 100 yıldız olduğu için hani hesabı 100 yıldız yaptım. Artık o hesaba girmiyorum çünkü maç bulmuyor. O yüzden o hesaptan çıktım, haberiniz olsun. Herhangi bir hesap kasmıyorum şu an. Hesabı global biri sokamadık. Ne yapalım, maç bulmuyor. Lig düşecek adam da değilim yani. Uğraşamam hiç. Aha, W'un de yok senin. Flash'ın yoksa öldün kral. Şuradasın bence. Ya bu eleman dodge'lamaya çalıştığı için böyle oluyor. Bak az önce şurada da aynısını yaptı. Ulti geleceği zaman böyle sağ sol sağ sol yapıyor. Olması gereken o zaten. Helal olsun da yapmasa iyiydi be.
Şunu şöyle vurdum kral kendine. Öldü. Abi Glow'u counterlaması çok güzel şu Mos'la. Şşt lan kafama geliyor, ne yapıyorsun? Manyak. Ne oluyor lan, ne geçiyor sokaktan? Bunu da bitirdik. Şöyle kuleden kuleden. Kuleyi aldık yanlışlıkla. Bilerek almadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir tane de Atlantis yapıştırırsak. Dediğim gibi arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Yani videolar hoşunuza gidiyorsa eğer kanala abone olmayı da unutmayın ki keşfetimiz şöyle bir açılsın artık, bir büyüyelim, güzel yerlere gelelim bizler de. Okulu bitirdik. Bundan sonrası bakalım ne olacak. Bunun arkasına geçelim. Bu takıma vururken biz ona vuralım. Benim niye 12 asistim var? Globi parçalan kurban olduğum. Hadi bebeğim. Hadi benim küçük sülüklerim. Hadi benim sülüklerim. Yavrum parçalanmazsan biz parçalamadan keseriz yani. Yamyam gibiyiz zaten. Patla kral. Güzel maçtı. İkinci videoyu bilmiyorum ne yaparım ama bir bakacağız. Oyuna bir girelim. Aa, Lesley'in kostümünü almıştım. Şu etkinlikten Lesley kostümü aldım. Yorumlarda Lesley'i de görmüştüm. Lesley yapıştırabiliriz. Direkt ikinci videoya geçelim arkadaşlar. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. İkinci videomuz Lesley arkadaşlar. Bu kostümü bugün aldım. Şu etkinlikten çıkmıştı. Bakalım tek bu yoktu zaten. Diğerini önceki etkinlikten almıştım. Bunu almamıştım ama. Şimdi etkinlik tek... Oh, Kagura geldi lan. Etkinlik tekrar gelmişken bir Lesley ile kostümüyle güzel bir video yapıştıralım sizlere. Şimdi şunun ben bir build'ine bakabilir miyim? Buna niye herkes zırh telme almış bu? Menzilden dolayı mı? Şu iyi ya, şuna. Allah Allah. İş yapıyor mu bunda zırh telme? Gerçek hasar vuruyor ama. Neyse dur bakalım. İlla ki yapıyordur. Ya bir gelsene, gel bir tane daha vurayım kafana. Şimdi arkadaşlar yine aynı üçlüyüz bu arada. Layla'ya bir tane vurayım lan. Artık görünmezliğimiz bozulmuyor. Lesley buff yedi. Yani daha bir güzel oldu. Artık güzel güzel arkadan arkadan döşeyebilecek. Hani vurduğu zaman da direkt görünmezliği bozulmadığı için. Yani fightlarda bayağı bir iş yapacak arkadaşlar. Diyelim. Şimdi pasifimiz şuradan da olsun. Şuna bir iki üç tane geçireyim de. Canı kalmaz <laughs> muhtemelen. Bir dip canı kalır. O benim kardeşim. <laughs> Güzel. Zaten tertemiz hasar atmıştık ona ya. Sadece stunladı bizimki. Başka bir şey yok. Kral sen bana buff mı hazırlıyorsun? Hemen onu da alalım. Şimdi itemleri bitirdikten sonra bir gök kıran yapıştırsak Lesley çok güzel gidebilir ama bizim YSS'de gök kıran alıyor. Nasıl olur bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki ondan önce alırsak siteni falan arttırdığımız zaman iş yapabilir. Şimdi kral şu middeki adamı bence keserim. Ona doğru bir yöneleyim. Hazır nehirde hız varken. Dur bakayım. Ulti basmayacağım. Ulti basarsak adam kaçar abi. Geldim geldim geldim.
Tamam o ölür. Altında Selena şey var. O son vuruşta bende kalsaydı çok güzel olacaktı. İki skorla başlayacaktık oyuna tertemiz de. Olmadı maalesef. Kral senin canı yok. Bence sen base'e gitmelisin. Her şey senin iyiliğin için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sadece solo videolarda midin farmını çalmıyorum. 3 girdiğim zaman <laughs> girdiğim adamın midini de çalıyorum. Şimdi hemen koridorumuza geri gidelim. Nehir bizi birazcık yavaşlatıyor ama geldim. Var mı hocam? Aldın mı onu? Hadi hadi vur biraz. Güzel. Oğlum çok vuruyor lan bu. 607 canı vardı onun. Nasıl bende kaldı o? Ben iki tane pasif atarım dedim ama bir taneyle öldü. Şimdi Layla bundan sonrası için senin için iyi dileklerim yok kral. Öyle yapma, ben de sana vururum. Hatta şöyle bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Ultiye ölmeyecek. O yüzden bir tane daha Q atacağım. Öyle ulti atacağım arkadaşlar. Bekliyorum. Gelmiyor ki ya. Şu an ultiye ölmeyecek. Tamam o zaman farm kaçırır ya, kendi bilir. Ya ölüm ya farm. Ben her türlü aynı farmımı alırım zaten, kendi bilir. İtem de bitti. Bir tane gök kıranı gerek bile kalmadı ultiye. İtem bitirdik ya, hayvan gibi vurdu arkadaşlar. Şuna bir gök kıranı çekelim hemen. Nice hocam, bu full build de çok fazla vurur ya. Bakalım ne kadar şey yemiş, buff yemiş. Karşı Norman'ı Granger'dı. O çocuk ben global bir link diye hatırlıyorum ama yanlış olmasın. Geldim hocam geri. Kanka buna gank atmanıza gerek yok. Bu zaten dayak yiyor her türlü de. Vuramadık ki, menzilimiz yetmedi ya. Bu da bitti. Bir tane de gök kıran var. Bir tane de sana başkasına bırakamazdım ya. Çok fazla vurdum sana, yapacak bir şey yok. Ayakkabıyı büyü direnci botu alalım. Niye ölmedi o? Gök kıran patlasaydı ne güzel flash'ımızı vermeyecektik. Ne yapıyor manyak? Niye böyle bir şey yaptın kral? O kadar da hasarın yok, saçmalama yani. Şimdi kes buraları, kes buraları. Yani yanlış hatırlamıyorsam global 1'di o çocuk. Şimdi arkadaşlar birazcık takıma takılalım. Gök kıranı steklememiz lazım da. Bizimkinde kalıyor skorlar onda. Ondan fazla stack almamız lazım. Haydi, haydi Kagura. Şuraları oynayacağız mı ya? Kral flash'ım yok ya. Bu Terizla'ya falan yakalanırsak sıkıntı. Güzel, yakalanmadık. Bunu yeseydik zaten ölürdük arkadaşlar burada. Dediğim gibi takım artık çok şey yapmayacağım. Vay ana, orada mıydın lan sen? Bu nereden girdi oraya? Şimdi kral oynarsan kestim bu arada. Direkt keserim, yok ederim onu. Görüşü aldın. Oyna oyna oyna, saldır. Ben hallederim, saldır. Bak altını altın her şeyi saldım senin için, oyna. Arkandayım kral. Layla'yı kesmek varken niye bunlarla uğraşıyorsam ben de.
Kagura beni kesebilirdi bu arada, yanlış oldu. Ona ne avradını, bu hasar ne? Çok fazla vuruyorum arkadaşlar. Güzel güzel. Gayet iyi. Yine her zaman olduğu gibi söylüyorum. İstediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın. İkinci videomuz sizin istekleriniz oluyor. Kral o beni birazcık canımı yakabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın da bana bir can çalma lazım. Farmımız gayet iyi. Umutsuzluğun bitmesine 500-600 gold var. Kral çarptığınızı ben teklerim ya. Oğlum bu ne? <laughs> Yok ediyor çar. Birazcık hasarları bekletince böyle acele etmeye bahane ani vurmayınca ocak söndürüyor. Flash atmak istemedim ya. Atsam ölürdü Layla da bir tane şey için de flash atmaya gerek var mı ya? Tamam, oraya flash atmam lazım da yapacak bir şey yok. Aleykümselam kardeşim. Bir base atalım. Şey uygun gördü arkadaşlar iPhone'um. Ekran parlaklığını çok yüksek dedi ve kısmaya karar verdi. Öyle kendi kendine bazen işler yapıyor. Şimdi bitmeyen savaş alacağım bir tane. Can çalma lazım şu an bana. Geldim. Ah be. Hasar atabilseydik vermezdik ona da. Dur bakayım. Bunu kesemem. 12 skoru var ya. Gök kıranı kaç onun? 60 olmuş. Benim de 60. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Şu can çalma bir tık bitse çok rahatlayacağım da. Lord falan var. Aa, Lord gidiyor. Bu Lord da manyak arkadaşlar. Uçuyor gidiyor. Vurmazsanız eğer. İyi var, bizimkiler vurdu da. Olmadı sanki. Oğlum <laughs> Selena tutuyor. Ben bir tane vuruyorum şaka gibi. Ne tertemiz hasar var la bunun. Şu an pasifi kullanmayacağım. Ana ne avradım. O neymiş ya öyle. Çok sevdim lan ben bunu. Oğlum o da tek yedi. Ona ne avradını. Ya giremedim. Gerçi girsem de ölürdüm muhtemelen de kule çok vururdu. Anan yetişemiyorum. Menzilim yok. Abo. Terizla ulti atma. Acı bize. <laughs> Onu da vurursam Layla da bize vuracak arkadaşlar. Biliyor ya çalacağım <laughs> smite atıyor her tarafı. Gayet iyi. Çektin onu. Ah be, Kagura'ya atsaydı iyiydi. Kagura beni bekliyor bir yandan. Dur bakayım. Ben hamle bekleyeceğim ya. Hadi Terizla bir atla da seni şöyle bir yok edeyim bir. Seni bir parçalayayım seni bir. Oha.
Atlasalar keşke. Yok abi gelmiyorlar ya. Şu kaotik olsaydı bir deneyebilirdik. Menzilini arttırıp arttırmadan anlardık ama eleman hiç o şey bile vermiyor bana. Öldü la içeride. Öldü, MVP biz alalım. <laughs> Ruby sendeyim kral ha. Sana güvenerek duruyorum burada. Eğer bir... Dur bakayım. Öldük. <laughs> Gelmeye çalışıyorum. Oğlum YSS çok hasar yedi. Gitti mi ölümsüzlüğü? Vallahi gitmiş. Kral ölmeyin lan.
2'de 2 attı.
Güzel de Kagura... Dur bakayım. Onu da alalım oradan. <laughs> Hiç normal vurmuyorum arkadaşlar. <laughs> Tamam. 76 stack olduk tekrar da bitirmemiz lazım. Haydi. Seni ultiyle ölmeye layık buldum. Hiç bakmaya gerek yok arkadaşlar. Ölür o. Bir an bana vurdu sandım, korktum. O da gitti. O da gitti. Kral Lesley'e doğru rüzgarı aşırı işlemiyor ama temel saldırılarını işliyor sadece. Temel saldırı çok kullanmıyorum zaten. Full pasif kullandım sonda. Güzel maçtı arkadaşlar. <laughs> Gayet iyiydi. Hayvani bir hasarımız vardı. Ben çok eğlendim. Dediğim gibi yani bayağı da güzel olmuş bu arada Lesley. İstediğiniz ikinci videoları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz videoları çekiyoruz. 19 skor aldık galiba. Gayet iyi de ben... Ha, 11 asisti varmış onun. Global bir... Oo, global bir Terizla varmış karşıda. Kral sen de Lesley videosuna denk geldin. Helal et hakkını ya valla. Valla helal et hakkını kral. Neyse ne yapalım. Ya dediğim gibi bu da global bir linkti. Aynen. Ama link almamış. Niye bilmiyorum. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.